Evet arkadaşlar, ikinci ünitemizin de e, genel özetini tam tur dediğimiz bölümde sizler için yapmaya başlıyorum. E, insanlığın ilk dönemlerini sizlere anlatmıştım. E, burada tarihi önce biz devirlere ayırmıştık. Neye göre? Yazıya göre. Yazıdan öncesi dönemlere ne demiştik? Tarih öncesi dönemler. Tarih devirler nasıl başlıyordu? Tarihi devirler yazı ile başlıyordu. Tarih öncesini de kendi arasında taş ve maden diye ayırmıştık. Taşı paleolitik, mezolitik, neolitik diye böldük. Madeni ise bakır, tunç ve demir olarak bölmüştük. Bu tarih öncesi devirleri kendi arasında sınıflandırırken, bölerken kullanılan araç gerecin neyden yapıldığına, ağırlıklı hangi işte ürünün neyden yapıldığına bakarak bunu bölmüştük arkadaşlar. Özellikle lütfen tarih öncesi dönemlerde insanların işte zaman içerisinde tarım yaptıklarını, yerleşik hayata geçtiklerini, ilk işte dokumanın başladığını, özel mülkiyet kavramının başladığını ki bunların çoğunluğu Neolitik dönemdeydi. Unutmayalım arkadaşlar. Onun dışında Anadolu'daki ilk yerleşim yerlerini gördük. Nelerdi bunlar? Göbekli Tepe, Çayönü ve Çatalhöyük. Bunları tek tek işledik arkadaşlar. Göbekli Tepe değil mi? Tarihin şu ana kadar bilinen en eski e, tapınak yapılarının bulunduğu, T şeklinde yapıların bulunduğu e, önemli bir merkezdi Şanlıurfa'da. E, Çayönü, Diyarbakır Çayönü ilk yerleşim yerlerinden, ilk tarım yapılan yerlerden birisiydi. Çatalhöyük ise ilk şehir yerleşmesi olarak Konya'daki Çatalhöyük kabul ediliyordu. Yazının icadı ve gelişimini anlattık. Burada ilk yazıyı Sümerlerin bulduğunu söyledik. Çivi yazısı, değil mi? İşaret yazısıydı, piktografik yazı. Sonra resim yazısı vardı Mısır'da, hieroglif yazı. E, alfabeyi ise ilk kez Fenikeliler bulmuştu arkadaşlar. İlk çağda yine bilim ünitesine baktık. E, bilimde işte e, özellikle astronomide Sümerleri, yine bunun yanında Mısır'ın ne kadar geliştiğini gördük. E, işte takvimlerin düzenlenmesi, ay ve güneş tutulmalarının izlenmesi gibi şeyleri anlattım. Yine tıpta yine Mısırlılar çok ön plana çıkmasıyla birlikte yine Hindistan, Çin'de de bu alanda çalışmalar olmuştu. Onun dışında coğrafyada bakın Strabon'dan söz etmiştik değil mi? Ünlü coğrafyacı ve coğrafya biliminin bizim açımızın da, açımızdan da ne kadar önemli olduğunu vurgulamıştık arkadaşlar. Bir genel vurgu da şuydu. O ilk çağda özellikle bilimin gelişmesinde ihtiyaçlar ve din kavramı etkili olmuştur.
Bunu da vurgulamıştık arkadaşlar. İlk çağ uygarlıklarını sizlere anlattım. İşte Mezopotamya, Anadolu, Ege uygarlıkları, İran, Doğu Akdeniz uygarlıkları, Mısır, Çin, Hint, Roma ve Helenistik dönemi Büyük İskender'i anlatmıştık. Mezopotamya'da özellikle işte Sümerlerin şehir devletleri halinde örgütlendiğini, ilk çivi yazısını, ilk yazılı hukuk kurallarını bulduğunu, Babillerin, Hammurabi'nin işte yasalarını kısasa kısası, Asurların Anadolu'da kurdukları kolonileri ve Anadolu'ya yazıyı getirmelerini, Akadlardaki ilk düzenli ordu ve ilk merkezi krallığı vurgulamıştık. Elamlıların da seramik sanatında çok geliştiğini anlattım. Yine Anadolu'da Hititlerin ilk büyük krallık olduğunu, işte Mısır'la yaptığı Kadeş Savaşı ve Kadeş Anlaşması'nın ilk yazılı anlaşma olduğunu, Pankuş Meclisi'ni, Tavananna denilen kraliçenin yönetimdeki etkisini, yaptıkları medeni kanunu vurguladık arkadaşlar. Friklerde işte Gordion'un merkez olduğunu ve Friklerin özellikle tarıma büyük önem verdiğini, tarımın hukuk kurallarını dini etkilediğini anlatmıştık. Lidyalılar deyince aklımıza ticaret gelecekti. Kral yolunu etkin bir şekilde kullandıklarını ve özellikle ilk parayı bularak takas usulünü kaldırdıklarını görmüştük. Urartularda ise Van Tuşba değil mi, merkez olmak üzere kurulan madencilikte çok ileri gittiklerini, savunmaya büyük önem verip kale ve surlar yaptıklarını ve bunların taştan yaptıkları için çoğunun günümüze kadar ulaştığını, sulama kanalları yaparak tarımı geliştirdiklerini anlatmıştık. Ege uygarlıklarında Girit, Miken, Yunan ve İyon'u anlatmış. Özellikle Yunan medeniyetinde ilk demokrasi örneğinin görüldüğünü, yine şehir devletleri halinde yaşadıklarını, deniz koloniciliğinde çok geliştiklerini ve kolonilerine vatan gözüyle baktıkları için kalıcı olduklarını, olimpiyatların Yunanistan'da bir kültür birliği oluşturduğunu vurgulamıştık. E, İyon medeniyetinin dedim ki Anadolu başlığı altında görürseniz yine şaşırmayın. Yine şehir devletleri halinde İzmir, Efes, Milet, Foça'da yaşadıklarını, e, yine deniz koloniciliği yaptığını vurguladım ki Yunan ve İyon medeniyetinde özellikle hem ticaret olduğu için, hem özgür ortam olduğu için, hem zenginlik olduğu için bilim ve felsefede çok geliştiklerini vurgulamıştık. İran'da Medler ve Persler vardı. Lütfen Perslerin çok geniş bir alana yayıldıklarını, devleti satraplık denilen eyaletlere ayrılıp başına vali atadıklarını, ilk posta teşkilatını oluşturduklarını unutmayalım arkadaşlar ki bu ikisi de merkez otorite açısından çok önemliydi.
Doğu Akdeniz'de Fenikeliler deyince ben ne dedim? Hatırlayın, ilk çağın tüccar, denizci devleti, değil mi? Lütfen unutmayın. Ee, çok geniş alana, Atlas Okyanusu'na kadar uzanacak koloniler kurdular. Ee, ve genelde kolonilerine de sömürge gözüyle baktıkları için çok da kalıcı olamamışlardır ama bu kolonileri kurmuşlardır. Ee, ve Fenikeliler arkadaşlar ilk alfabeyi de yapan topluluktu. İbraniler bakın tarihte ilk tek tanrılı din e, gelen topluluk kabul ediliyordu. Musevilik, Yahudilik değil mi arkadaşlar? Ve dinlerinin sadece kendilerine geldiğine inandıkları için dinleri kimseye yayılmamıştı. Ancak dedik ki Yahudilik hem bir din hem bir millet adı artık oldu ve bakın yıllarca yüzlerce yıl sürünmelerine rağmen özbenliklerini korumuşlardır. Mısır medeniyeti Nil'in hayat verdiği Mısır'da astronomi, geometri, matematik, bakın tıp birçok alanda büyük çalışmalar yapıldığını, Tanrı kral anlayışı olduğu için hukuk alanında gelişme olmadığını vurguladık. Yine Çin medeniyetinde Sarı ve Gök Irmak havzasında kurulan Çin medeniyetinde özellikle barut, pusula, kağıt, matbaa, mürekkep gibi buluşların ortaya çıktığını vurguladık. Yine Hint medeniyeti sıfırı kullanan ilk medeniyetti. Ee, işte sınıf farkı olarak kast sisteminin olduğunu ben size vurguladım. Ee, ve Hint medeniyetinde de aslında yani ciddi anlamda bir devlet millet anlayışı oluşamamıştı. Bunu anlattık. Roma İmparatorluğu yine özellikle bakın lejyon denilen paralı askerlerinden, işte özellikle on iki levha kanunlarından, onun dışında Roma'nın çok geniş bir ticaret ve yol ağı oluşturduğundan, orduları içinde bunu oluşturduğundan bahsettik. Her yol Roma'ya çıkar ifadesinin de buradan geldiğini sizlere söyledim. Helenistik kültür ise Büyük İskender'in Asya seferiyle Doğu ve Batı kültürünü kaynaştırmasıyla oluşturulan bir sentez kültürü olduğunu vurgulamıştım arkadaşlar. Ee, gelin konumuzun devamına bakalım. İnsan ve doğa ünitesinde dedik ki insanlık yeryüzüne geldiği andan itibaren çeşitli aşamalar kaydetmiştir. İşte avcılık ve toplayıcılık, konar göçerlik, göçerlik, tarım ve yerleşik hayat diye ee, ki özellikle iklimin ılımanlaşmasıyla tarım başlamış ve yerleşik hayat başlamıştır. Dedim ki yerleşik hayat başlasa bile tabii ki bazı topluluklar temel geçim kaynağı özellikle hayvancılığa dayanan topluluklar konar göçer, göçer yaşamı sürdürmüşlerdir. E, bu konar göçerlerle yerleşik hayat yaşayanlar tabii ki aralarında yoğun bir ticaret de olmuştur. Çünkü birinin tarımsal ürünlere, birinin de hayvansal ürünlere ihtiyacı olmuştur.
İlk çağda göçlerden bahsettik. Bakın göçlerin birçok nedeni olduğunu söyledik. Siyasi, sosyal, ekonomik, değil mi? Dini. E, yani mesela işte e, politik değişiklikler, bazı devletlerin kurulması, yeni bir devletin kuru, e, işte kurulup bazı devletlerin yıkılması, savaşlar göçün bir nedeniydi. Ya da iklim, kuraklık, hayvan hastalıkları yine göçün bir nedeni olabilmişti. Ya da işte e, inanç grupları baskı görünce başka yerlere, mesela Hristiyanların Roma'dan, değil mi, baskı gördüğü için göç etmesi, yine Yahudilerin e, önce Babillerin baskısıyla sürgün edilmesi, yine sonra Roma'nın baskısıyla e, sürgün edilmesi dini inançtan kaynaklı göçlerdi arkadaşlar. Göçleri de kendi arasında Ege göçleri, Yahudi ve Hristiyan göçleri ki bunlar dini nitelikliydi. Akat, Babil, Hurri göçleri diye bölümlere ayırıp sizlere anlattım. İlk çağın tüccar toplulukları diye bir başlık anlattık. Bakın burada özellikle Asurlular, Fenikeliler, Lidyalılar ve Soğutlardan size bahsettim. Asurluların kara koloniciliğinde çok geliştiğini, Anadolu'da Karum denilen ticaret merkezleri kurduğunu vurguladım. Fenikelilerin deniz aşırı kolonicilik yaptığını vurguladım. Lidyalıların ilk parayı bulup kral yolunu etkin olarak kullandıklarını, Soğutların ise Orta Asya'nın tüccar kavmi olduğunu sizlere anlattık. İlk çağın tüccar topluluklarının dışında bakın kabileden devletler, devlete geçiş, devletlerin doğuşunu anlattım. İşte mutlak monarşilerin nasıl kurulduğunu tek kişi egemenliğine dayalı. Ya, zamanla Yunanistan'da ilk demokrasi örneğinin çıktığını anlattım. Rahip kral anlayışı olduğunu mesela özellikle Sümerler'de, Mısır'da ise tanrı kral anlayışı olduğunu vurguladım. Hititler'de Tavananna dediğimiz kraliçenin de devlet yönetiminde etkili olduğunu anlattım. Onun dışında bakın Yunanistan'da ve Roma'da aristokratik yani soyluların yönetimi egemen olduğunu vurguladım. Ve genel itibariyle ilk çağ devletlerinin hemen hemen hepsinde meşruiyetin kaynağının dine dayalı olduğunu ve teokratik esasa dayalı olduğunu sizlere anlattım arkadaşlar. Bunun dışında din dışında devletlerin orduya ve ekonomiye büyük önem verdiğini, bunun da devletlerin sürekliliği için çok önemli olduğunu anlattım ki toplumların işte tatlı su kenarlarında, göl, deniz kıyılarında yaşamasının tesadüf olmadığını sizlere anlattım. Kanunlar Doğuyor ünitesi bölümünde ise e, arkadaşlar e, işte e, Yazı gelene kadar tabii ki sözlü hukuk kurallarının nesilden nesile aktarıldığını, yazı gelse bile bazı toplulukların Türkler gibi e, töre, değil mi, sözlü hukuk kurallarını devam ettirdiğini söyledim. İlk yazılı hukuk kurallarının Urukagina kanunları olduğunu, e, onun dışında anayasa niteliğinde daha geniş kapsamlı hukuk kurallarının Hammurabi kanunları olduğunu anlattım. Urukagina kanunlarının e, fidye usulüne dayalı daha yumuşak kanunlarken Hammurabi kanunlarının kısasa kısas sert kanunlar olduğunu anlattım. Hititlerde özellikle medeni kanunun çok geniş anlamda hazırlandığını vurguladım ve Hititlerde kolektif cezalarında verilebildiğini, yani suçlunun ailesine de cezalar verebildiğini, verilebildiğini anlattım. Ve ancak Hititlerin kanunları Sümerler gibi daha yumuşaktı. Bunu da vurgulamıştım. İbranilerde ise e, dine dayalı bir hukuk sistemi gelişmişti. E, Tevrat'ta yer alan on emir hukuk kuralı olarak uygulanmıştır. Ha, tabii ki İbranilerde e, Hammurabi'nin de etkisi olsa da, Babillerin de etkisi olsa da e, daha çok dini nitelikli kanunlar uygulanmıştır arkadaşlar. E, buraya kadar da genel tekrarımızı tamamladık.